Kafayı yiyeceğim ya. Adamlar da haklı. O kitap bizim yayın evine ait değil. Biz onu göndermiş olamayız diyor.
Yani bence de olamaz. Sonuçta parasını marasını ödemişsin. Niye böyle bir şey yapsın ki? Kesin başka bir iş var.
Bak bak, kafayı yemek üzereler. Kim yaptı diye deliriyorlar.
Senin yaptığını anlamaları mümkün değil.
Bu sıfır onlara ders olsun. Bir daha bizimle uğraşmamaları gerektiğini anlasınlar. Yasmin acele etmeliyiz. Kitaplarını unuttuklarını fark edip gelirler hemen. Yanlış kitabı çoğalsınlar da görsünler günlerini. Hadi bakalım.
Hello gençlik. Hayırlı olacak.
Hola.
Bak hepimizin canı çok sıkkın, hiç bulaşma. Uza hadi.
Dur be oğlum. Teşekkür etmek için geldim.
Ne diyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun yine?
Dün kitaplarınızı ödünç almıştım. Şimdi geri getirdim. Teşekkür ediyorum.
Olması gereken kaynak kitaplar bunlar. Ders kitaplarımız yani.
Kitapları mı değiştirdin lan sen? Ha?
Bak seni öldürürüm artık ama ha.
Zeki çocuksun ha sen de. Hemen kaptın.
Çocuk senin niyetin ne? Ha? Bir tarif etsene bana.
Ne oluyor be? Biraz sakin olun ya.
Sen elimde kalacaksın ha. Elimde kalacaksın.
Ömer tamam dur ya.
Oğlum hasta mısın sen? Senin milleti rahatsız etmekten başka işin yok mu lan?
Bundan sonra uğraşmayacaksınız benimle. Ne benimle ne kardeşimle uğraşmayacaksın. Yoksa böyle topluca rezil olursunuz. Duydun mu?
Oğlum bak o parmağını al. Bak benim ağzımı bozdurma, tamam mı?
Ya sus sen de be. Sus. Hepiniz eziksiniz lan. Sen hem ezik hem hırsız.
Abi.
Lan. Aa, çıkar beni Yasmin. Yasmin gülme. Seni bak çöpe gömerim.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yasmin çıkar beni.
Ya tamam abicim.
Lan gülme.
Çıkar, çıkarabilsem çıkaracağım da yani o kadar ağırsın ki olmuyor ya.
Yasmin, çıkarsana. Ne oldu orada ya?
İttirsene biraz kendine.
Bak sen ne gülüyorsun? Gülme. Kaldır beni.
Hiç bozmayın bir saniye.
Sen Allah'ım size yardım etsenize ne gülüyorsunuz ya?
Lan çıkar beni buradan.
Yasmin'cim ama elde diye öyle bir şey yapamam ben. Siz bir takılın.
Ya tamam dur.
Yasmin kaldır şuradan çek.
Heh, güzel oldu. Bu fotoğrafın adı ne olsun?
Kalksana, ben kaldırmaya çalışıyorum zaten.
Kovada tavuk kemiksiz. Nasıl?
Güzel.
Göstereceğim sana. Çıkar.
Çek çek. Öyle gelir.
Bize de gönder. Akşam evde bakıp bakıp güleriz. Ee...
O zaman okul grubuna gönderiyorum.
Hadi hadi gidelim ya. Karnım ağrılar girdi gülmekten.
Yasmin kaldır şunu.
Kaldıramıyorum abicim, kaldıramıyorum.
Kaldırmak için önce şunu yapman lazım ama sen şunu yapıyorsun. Öyle olmaz.
Ha? Ne gülüyorsunuz lan? Ne gülüyorsun lan? Seni gömerim bu çöpe ha. Seni gömerim bu çöpe. Ömer! Seni mahvedeceğim lan. Duydun mu? Şu dudağına krem mrem sür oğlum. Açık yara mikrop falan kapacak.
Oğlum sen manyak mısın? Ha? Dalga mı geçiyorsun benimle? Amacın ne senin?
Ne amacım olacak ya? Sana da iyilik yaramıyor ha.
İyilik diyor bak, yumruk atacağım şimdi cama. Oğlum sabah sen değil miydin ben bununla takılmam, benim bununla ne işim var, ben bununla kavga bile etmem diyen sen değil miydin?
Ha. Oğlum okulda benim bir ağırlığım var. Hemen öyle ilk günden can ciğer kardeş olamayız herhalde değil mi?
Onu de bana ya o zaman, onu da bana. Racon diyorsun, racona ters diyorsun yani.
Yani herhalde. Galiba öyle bir şey diyorum işte.
Aslında haklısın biliyor musun? Sonuçta okulda benim de bir ağırlığım var. Şimdi senin gibi bir adamla gözükmem bana da eksi yazabilir. Doğru diyorsun.
Şş, senin gibi bir adam derken hayırdır ne varmış benim adamlığımda?
Benim bir ağırlığım var derken iyiydi.
Sen beni mi taklit ediyorsun?
Ben kendim gibi davranıyorum. Ama sen bana benziyorsun ya, ondan şey oluyor.
Ya da sen bana.
Bakacağız ona.
Ha bakalım ona bir bakalım kim kime.
Bakacağız. O belli olmaz.
Oğlum aynı anda çişimiz falan gelecek hali yok değil mi? Saçma çünkü bu. Ne yapıyorsunuz siz? Kavga mı ediyordunuz?
Yo, etmiyoruz. Sıkıntı yok.
Yok be oğlum ne kavga edeceğiz? Dün dayak yediği adamları söylüyordu da kulüpte bir daha görürsen korur musun falan diye. Tamam Ömer'im ben hallederim onu ya. Sen şey yapma. Siz hadi tuvaletinizi şey yapın.
Tam artist ya. Kime çektiyse.
Sen kime çektiyse deyip böyle güldün.
Yok oğlum öyle bir şey, saçmalamaya ne gülmesi?
Oğlum daha demin yaptın ki şunu yaptın. Kime çekti? Gördüm.
Yanlış görmüşsün. Yok öyle bir şey.
Vallahi ben hislerimde ve gördüklerimde çok yanılmam ama.
Yanılmışsın demek ki güzel kardeşim. Kağıt havlu koysunlar şuraya. Yavaş lan.
Ne haber ya?
İyi senden.
Ne oldu? Tırstın mı?
Senden mi?
Tırsmadın ha?
Oğlum ben seni kulağıma damlatırım lan. Sen beni mi döveceksin? He? He? Ne oluyor lan? Bırak, bırak. Bir de adam çağırdın değil mi? Baban seni oğlum diye seviyor değil mi? Sen erkek değilsin lan.
Bana gülüyordunuz ha? Ha? Gülüyordun ha bana? Erkek seni. Ben de şimdi sana gülüyorum Ömer. Dur ya. Bu anı biraz ölümsüzleştirelim ha. Atın lan şuraya. Cheese de bakalım. Cheese de! Ama yok. Bizimki selfie olsun ha. Değişik, enteresan. Evet. Bunun adı ne olsun? Ha? Çöpteki tavuk. Çıtır. Hadi gidelim.
Ben gerçekten anlayamadım yalnız. Yani gidecek o kadar yer varken biz niye buraya geldik ki yine?
Amma uzattım be kızım. Ben seviyorum bu mekanı, güzel yani.
Seviyorsun.
Hı.
Hmm. Ben seni bugün bir fazla özenmiş gördüm ama. Böyle bir parfümler falan. Gel bakayım koklayayım mı? Yeni mi bu?
Evet. Ee.
Biri için mi?
Hayır.
Biri mi geliyor yemeğe yanımıza yoksa?
Hayır canım, kimse gelmiyor. Bu benim her zamanki halim. Ayrıca bakmasın mı bu yakışıklı kendine ya? Hı Ayaz'cığım?
Yakışır benim kardeşime.
Ha?
Ha? Saçları da kesilmiş. Yakışıklısın be. Hadi yürü. Hadi.
Ya buyurun.
E hadi.
Şu masaya sen bak. Diğer masalara da ben bakarım zaten. Çok masa yok. Bir iki saatte kaçarız.
Tamam.
Geldi başımın belaları.
Tamam ben hallederim.
Sen ilgilen.
Oo kimler gelmiş ya? Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi hangi rüzgar attı? Bize bir hizmetçi başladı da yemekleri çok kötü. Biz de sandviçe düştük kaç gündür. Böyle gelelim, güzel bir şeyler görelim, yiyelim istedik.
İyi iyi. İyi yapmışsınız. İyi ki geldiniz. Ben o zaman size bir menü getireyim. Bir menüye bakın. Çok güzel şeyler vardır. İyi ki geldiniz.
Lütfen.
Getiriyorum.
<clears throat> Buraya niçin geldiğimiz anlaşıldı.
Oğlum sen bu kıza bayağı aşık olmuşsun ha.
Abartmayın oğlum ya. Ne aşkı. Birazcık hoşlanıyorum o kadar yani.
Peki bir şey soracağım. Bu kızın babası buranın sahibi değil mi ya? Niye burada çalışıyor?
Niye olacak? Ömer'e yakın olmak için.
Nasıl yani? E, bu kız senden hoşlanmıyor muydu?
Bu konuda bir yanlış anlaşılma oldu ya.
Nasıl yanlış anlaşılma olabilir? Asiye'den duydum dedin.
Duydum, evet. Ama işte bir karışıklık var orada, o çözeceğiz onu ama. Çözeceğiz. Doğrusu neymiş görecek yakında.
Kardeşim hiç kuşkumuz yok ama doğrusunu öğrenmeden önce bize acilen bir menü getirse çok iyi olur. Çünkü ben acayip acıktım.
Getirir kardeşim. Getirir. Sabret biraz. İşi vardır yani kızın.
Hareketlere bak.
Allah.
<laughs>
Çok güzel anlaşan bir ekip olduğumuzun ben de farkındayım. O yüzden bu maçı ya kazanacağız ya kazanacağız, değil mi?
Elimizden geleni yapıyoruz beyler. Oğulcan, Ömer siz kendinizi riske atmıyorsunuz, tamam?
Aynen, hatta bence biriniz Berk'le yer değiştirsin daha iyi olur.
Ya yok iyiyiz biz, bir şey yok. İyiyiz.
İyi.
O zaman...
Oo! on iki A! Hadi!
Top nerede?
Sana da teşekkür edemedim, fırsat olmadı.
Ne için?
Kan verdin ya bana. Ya nefret etsem de ölmeni istemedim falan diyebilirsin burada. İyi değil mi?
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız hocam. Hazırız.
Hocam. Maç iki devre. Beraberlikte maç uzar. Kavga, sertlik istemiyorum. Normal bir maç olsun, tamam? Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaşıldı hocam.
Haydi bakalım başlayın.
Hadi koşun biraz ya. Bu ne böyle? Aşkım! Olcan vur! Para mı verdin?
Yok kız, öpmeye geldim.
Ha tamam tamam dur.
Tamam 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 otur.
Endişelenme.
Bir şey yok, otur.
Bravo.
Aferin be sana.
Ay unuttum ben. Çok özür dilerim.
İnsan işte abisini seçemiyor.
Tolga! Ne yapıyorsun oğlum? Yavaş olsana biraz.
Ne var ya, abartma.
Ne mi var? Yavaş oynayacaksın oğlum.
Yoksa?
Yoksa mı? Maç yapmaya mı geldin, kavgaya mı lan?
Hey, ne oluyor orada?
Hey, hey.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Hocam arkadaş maçta olduğunun farkında değil herhalde. Defilede falan sanıyor kendini.
Oğlum seni o defilede yürütürüm ha.
Hey hey! Sakin, sakin.
Şampiyon. Sakin ol tamam. Okuldayız.
Maç değil, kavga yapmaya gelmiş ya. Bir dakika bıraksana. Ha, kavga etmeye mi geldin?
Yeter. Geç.
Sarp tamam.
Herkes yerine geçsin çabuk.
Hadi hadi hadi.
Top bizdeydi hocam.
Hadi. Bak yine oğlum sen kaşınıyor musun lan? Kaşınıyor musun? Ne yapıyorsun lan?
Lan oğlum. Bak ne yaptığını gördüm, seni öldürürüm dayaktan, adam gibi oyna, anladın mı beni?
Hop hop.
Ayrıl ayrıl.
Seni var ya.
Ayrıl ayrıl. Tamam abi. Ben de yaylana yaylana konuşup şabalığa vururum ağzını ha.
Yeter.
Tamam.
Tamam Ömer bırak. Oğlum o çocuğu döveceksin şimdi ne olacak? Boş ver.
Şşş. Esas sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ne?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana mı düştü beni korumak?
Oğlum adam sana omuz attı, ona şey yapıyorum.
Yapma. Yapma, koruma beni, rahat bırak.
Sana iyilik yapan da kabahat zaten.
Ya arkadaşlar ne oluyor ya? Yine ne oluyor size? Bir aklınızı başınıza toplayın.
Hocam normalde aslında biz birbirimize çok bağlı bir ekibiz ama bugün ne olduysa ben de çözemedim.
Biliyorum ben sizi biliyorum. Hadi devam.
Aldım.
Yani tam abimle Ömer iyi anlaşacak derken olana bak ya. Harika gerçekten.
Benim hiç öyle bir ümidim yok vallahi.
Yani Sarp Ömer'e kan verince ben düzelirler dedim ama yirmi dört saat bile sürmedi.
yirmi dört saat bile mucize.
Ne oldu bunlara, limuzin uçmuş gitmiş hatlarından. Balkabağına dönmüşler iyice.
Ömer'in canı sıkkın gibi duruyor. Bir problem mi var acaba?
Lan oğlum yavaş gitsene. Kim la bu?
Nasıl ya?
Yavaş gitsene oğlum, insan yürüyor görmüyor musun?
İnsan görememişim demek ki burada. Abartmasak.
Neye abartmayayım lan? Ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bir, bir de özür dileyeceğine bir de abartmasak diyorsun ya.
Özür mü? Sizden mi? Çok beklersin canım sen ya.
Bak kardeşimle doğru düzgün konuş.
Asıl sen düzgün konuş benim kardeşim.
Lan oğlum bak. Sabah sabah ilk günden belanı benden bulma.
Hop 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 dur. Ne oluyor burada? Bir şey yok ya. Arkadaşları biraz serinlettim, tatava yapıyorlar, hepsi bu.
Serinletmedin. Üstümüzü başımızı mahvettin, bir de özür de dilemiyorsun.
Güzel özetledi yalnız. Edebiyat dersi de iyidir bu kızın.
Ben de buna mı girişsem acaba? Sen bana dalga mı geçiyorsun ya?
Bilmem. Geçeyim mi?
Oğlum siz manyak mısınız? Sabah sabah ihale mi oldunuz başımıza?
Yo, biz değil, siz oldunuz.
Bırak Ömer ya. Terbiye almamış insanlar, işimiz olmaz.
Pardon? Terbiye demişken sizden mi öğreneceğiz terbiyeyi?
Yaşlı bir kadının zayıflığından yararlanıp evine çöken insanlar bize terbiye dersi vermeyecek değil mi?
Bak oğlum düzgün konuş.
Yalan mı oğlum? Çökmediniz mi babaannemin evine? Atmadık mı sizi evden?
Lan oğlum! Gebertirim seni bak. Gebertirim
Hadi gebert.
Bak. Dua et okuldayız. Bir dahakine ağzını sokarım o yumruğa.
Ömer'in eli kanıyor.
Gördüm.
Ömer. Bunlar Sevgi teyzenin torunu muymuş?
Gerizekalıya bak ya. Bir de dikleniyor.
Boş ver abi ya. Baksana sorun ve ezik tipler belli yani.
Yalnız laflarımıza dikkat etsek iyi olur. Yoksa bu sene sizin için hiç iyi olmaz.
Sana mı soracağız ne yapacağımızı? Ha? Artist.
Ne?
Senin havan diyorum bana sökmez. Çakma Brad Pitt. Ben gelene kadar iyiydiniz belki ama bundan sonra işim biraz sıkıntılı. Havan diyorum, söner.
Ne diyorsun oğlum sen? Ha? Sen manyaksın galiba. Belanı arıyorsun.
Doruk boş ver, boş ver. Bilerek yapıyor. Bulaşma.
Evet ya. Tamam. Bulaşmayacağım.
Ya bulaşsan ne olur oğlum?
Siz hepiniz ben tek. Hepinize yeterim. Okul bizim.
Eleman biraz fazla cesur çıktı. Dikkat et de sana salça olmasın. Bu yıl birazcık hareketli geçecek gibi gözüküyor.
Yaşasın. Bayılırım kaosa. Ömer kanıyor ama elin.
Ya bir şey olmaz kızım, merak etme.
Bak emin misin? Bir revire falan gösteririm istersen.
Ya eminim, sen Doruk'la kal. Sınıfta görüşürüz.
Ben de bir gideyim.
Aybike söyledi şimdi. Bu çocuklar sizi evden kovan adamın çocukları mı gerçekten?
Evet, aynen öyle.
Hadi be. İyi, ben net dövdüm o zaman bu lavuğu.
Yok hayır, saçmalama Doruk ya. Sen de Ömer gibi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.